Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir yaratık çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Galiba şu elek modundan. Mesela buna çakıl verdiğimizde içinden elmas filan çıkartıyor. Çakıldan bir sürü şey çıkartıyor. Ondan sonra kumdan, topraktan.
Torpak.
Ha bir de şey modunu da indim. Olta indirdim. Olta modunu da göstereyim.
Random olta. Random olta.
Aynen, random olta. Tırat tırat tırat. Durun size bir göstereyim.
Balık gelsin bir.
Suyun içinden bayağı garip şeyler şey oluyor.
Neden bu sallanıp duruyor biliyor muydun?
Neden? Kenara attığım için mi? Lan ver ya.
Ya bir dakika. Akıntıda doğru düzgün balık tutamazsın ha. Ha bir dakika şöyle.
Tamam, ver artık.
Tam ortalama.
Şimdi gelecek bir yerden.
Arkadaşlar çok fazla büyük kitabı iksir falan düşüyor. Ben bunu kendi başıma denedim.
Aynen. Aynen. Teşekkürler abi. Ben zıplayamıyorum.
Kafan aç olduğu için olabilir mi?
Yeah, şimdi gene zıplayamıyorum. Hadi. Hadi.
Bir şanslı olta gelse de biz de dans etsek.
Hadi. Lan. Aa, dur.
Ne geldi bir dakika. Bir dakika bakalım.
<laughs> Vazo geldi tüh.
Aa, vazo gelmiş. Ne tüh Orhan ya, vazo güzeldir.
XP de geldi en azından.
Yani.
Arkamdan zombi tokatlamasını istemiyorum.
Sen buraları hiç aydınlatmamışsın ki.
Çünkü kömür bulamadım.
Odun kömürü yap.
Çok mantıklı. Odun kömürü yapacağım.
Arkadaşlar bunlarda elmas bile çıkıyor biliyor muydunuz?
Aynen. Neyse.
Elmas bile gördüm.
Bunu yapmayı bırakayım.
Ya Orhan.
Şurada fırınım var benim. Şurada adında.
Ya Orhan odunların hepsini al işte. Ha bir dakika al.
Hayır. Hepsi değil. Azını. Birazcık azı. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam hadi git sen o şey kır.
Arkadaşlar. Abi benim daha şeyim yok. Bu bölümde şu end şeyine gidebiliriz.
He tabi önce Enderman bul da ondan sonra Orhan.
Abi bunun arka kısmında end portalı var.
Orhan. Buralarda zaten şey spawnları var. Yani bir şeyde 10 tane şey gördüm. Yani 10 tane obsidian gördüm ben bir adada.
Yeah. Allah. Aa. Lava düşmek istemediğim için.
Suda
Balığı ben tutayım mı?
yok. Gerek yok. Ağlak zırlak bebek.
Ya şaka yapıyorum ya.
Yeah. Cobblestone generator neden var ya? Ama olması iyi.
Olmazsa mıydı?
Olması iyi.
Zaten bayağı cobblestone yok mu? Bak 64 tane var ya üzerinde.
Evet biliyorum. Kasasım geldi. Kasas. Aa, lav var ya, buraları aydınlatıyor ama gene de şimdi taş kazmam kırılmak üzere. Oldun mu?
Arkadaşlar ne biçim bir fakirhane burası ya.
Ne var?
Her taraf delik deşik orhan.
4 tane yaptım. Şimdi abim elimden aldı. <gasps>
Nedenini göreceksin bak. Bir dakika. Bu topraklar hiçbir işine yaramaz.
Aynen. Bu yüzden de
Eledik. Bak kemik tozu bile çıktı bak.
havuç. Havuç çıktı.
Evet, havuç çıktı.
Havuç. Nyam nyam nyam.
Şimdi arkadaşlar. Orhan balık tutmasını bilmiyor böyle küçük yerlerde. Böyle koyacaksınız. Böyle bekle.
Tamam, bir tane tut, ben sonra öğrenmiş olurum.
Tamam, öğrenmiş olursun sen. Hadi hadi deyip duruyor ha.
Delireceğim. Gelmiyor.
Gelecek, sabret.
Videoyu durdurup gelmesini bekliyoruz.
Hayır, beklemiyoruz.
Tamam. Tamam. Hadi.
Evet, yapı bloğu diye bir şey geldi.
Arkadaşlar bu yapı bloğu falan sadece deneme sürümünde oluyor.
Bu zaten.
Kamera da var. Kamera da var. Onu bıraktığımızda fotoğraf çekebiliyoruz.
Bu ne biçim şey ya? Ben bırak şunu. Belki de sadece Game Mode'da bırakılıyordur.
Aynen.
Bir dakika şöyle. Ay pardon. Pardon. Evet. Arkadaşlar gereksiz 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 şeyler çıkmaya devam edecek.
Şimdi ver.
Elbette.
Aslında alev topu şey de var. Yumurtası da var. Alev topu yumurtası da var. Hadi. Yarım saat. Aha.
Şey
Prizmarin bloğu. Dur ya.
öyle çevrilmiyor ha.
Prizmarin bloğu. Ne işime yarayacak bu şimdi?
Bilmiyorum, bırak bir yere.
Uki. En azından güzel gözüküyor.
Üzerine boşaltalım biraz.
Dur dur.
Ya.
Şunu al.
Sus be.
Tamam sustum. Evet. Hadi seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Ha çunga hunga bunga.
Arkadaşlar herhalde bu bölümün başlığı balık tuttuk falan olacak.
Aynen.
Ulan dikkat et, gelince aşağı düşer.
Biliyorum. Şurada duracağım. Allah tüh. Iskaladım. Lan tüh tüh.
Kum falan gelse çok iyi olur aslında. Çünkü şu elekte eleriz.
Aynen kum gelsin. Hayır çakıl gelsin. O zaman elmasım olur.
Çakıldan elmas gelecek diye bir şey yok ki.
Var. Belki elmas gelir.
Dın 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 dın. İnşallah verse gelir.
Örs mü?
Bilmiyorum.
Oha.
Gelir herhalde ya. 1200'lerde falan item geliyormuş.
Örs nasıl gelsin?
Hadi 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 hadi.
Lan oğlum haydi gelsene.
Vallahi. Tam gelecekken çektim arkadaşlar ya.
Ama ver. Sen çık.
Ya Orhan sen gelince yarım saat bekliyorsun.
<sighs> Uyuyacağım ben.
Evet görüyorsunuz. Çok efsane bir item geldi. Hayatımda gördüğüm en efsane item. Kal lan şurada.
<laughs> Manyak. Ya ben çakıl istiyorum ya.
Evet çakıl gelsin. Çakıldan güzel şeyler çıkıyor.
Şu elekte eleyeceğim. Elmas gelmesini bekleyeceğim. Çünkü bu elekte çakıl elediğimizde elmas gelme ihtimali var.
Tamam.
Hadi.
Uzaya çıkınca da Mars'ı görme ihtimalin de var Orhan.
Sus lan. <laughs>
Ama hiç Mars'ı gördün mü? Hayır, çünkü uzaya bile çıkamadın.
Lan sen de hep geldiğinde şey yapıyorsun.
Ya tamam tamam.
Ver.
Arkadaşlar ben de bu arada... Orhan neden çıktın ya?
Arkadaşlar videoyu durdurun. Arkadaşlar geldik.
Evet.
Bekliyoruz.
Meraklı bekleyiş sürüyor. Kahramanlarımız Orhan ve Ahmet Furkan beklemekten ağaca döndüler.
Vay.
Lan ne gereksiz şeyler çıkıyor.
Aşağı düşersin öyle giderken.
<laughs> Dur buraya bir şeyler ekelim bir zahmet. Dur kaka. Çekirdeği değil. Şimdi şuradan
Ya Orhan birazcık daha balık <laughs> Bu bölümde Orhan'a rahat yok arkadaşlar.
koş. Şimdi buradan tohum alayım. Pancar. Annem nerede? Oh be. Pancar alayım. Sonra kemik tozumuzu alalım. Sonra bir tane daha tohum alalım. Şunu alalım. De şunu alalım.
Karpuz da var.
Tamam, karpuz da alalım.
Arkadaşlar Orhan daha farm falan da yapmadı ya, çok üzgün şu anda.
Daha yatağım bile yok. Sen ne diyorsun?
Şimdi arkadaşlar Orhan Minecraft oynamayı unutmuş gibi gözüküyor. Yatak yapmak için ne gerekli Orhan?
Yün.
Koyun. Koyun için ne gerekli Orhan?
Aa, bal kabağı tohumu bu.
Tamam balkaba.
Şurayı kır. Ondan sonra buraya şey yapacağız.
Ya tamam. Şuraya eksen de olur.
Şimdi buna su gerek.
Ya tamam su gelir. Ay pardon affedersin. O ne? Ha pancarmış o da. Arkadaşlar be. Bakın Orhan'a şimdi Minecraft'ta nasıl yatak yapılır onu göster.
Ya biliyorum.
Ya şaka yapıyorum.
Sadece buğday, iki tane buğday bekliyorum. Aslında çit bekliyorum.
Çitimiz var ya.
Bir tane adaya gitmeyi bekliyorum. O adaya gideceğim. Orayı da hayvan adası yapacağım.
Ya da bütün adaları birleştirsen nasıl olur?
<sighs> Bu bölüm adaya gitmeyi düşünmüyordum ben.
Tamam gitmeyeceksin zaten.
Tamam gideyim.
Hayır şöyle.
Yapma.
Neyi?
Ya kazma ya.
Aynen kazma gibi. <laughs> Kazma gibi kılıç he.
Kazma dedik. Burayı kırarsan lav gelir. Orayı kırma.
Hayır. Tamam.
<laughs> Alta kır bir. Alta bak. Şey mi diye.
Hayır bir dakika. Ha benim yukarı çıkmam lazım hemen. Sende bir sürü taş var değil mi? Şunla birazcık slab yapalım.
Neden birazcık?
Az birazcık ya.
Bir dakika sonra kazmanı alalım şöyle. Bakın bakın şimdi.
Ha buradan.
Ah. Asıl pro'yu izleyin siz.
Hayır. Kırma diyecek. Şu an ne yapıyor bu?
Asıl pro oyuncu bak böyle oynar Orhan.
Ben böyle bir şey yapmayı istemiyordum. Lan ne yapıyorsun buraya?
Göreceksin.
Boğuluyorsun. Ya aman.
Bir dakika, bir dakika.
He, alta doğru bir tane yer mi yapacaksın?
Sayılır.
Kap.
Şöyle. Pat. Pat. Pat pat.
Ada yapıyor.
Pat pat. Hayır. Çok daha iyisi. Torpak toplayıcı. Torpakları toplamak için.
Ama burası direktmen koyun şeyi olsa.
Hayır, Orhan, koyunların ama beslenmeye ihtiyacı var.
Evet, biliyorum. Burası sadece hayvanların olacağı yer. Toprak. Küçük bir yer yeter galiba.
Hayvanların olacağı yer bir kere senin yerinin yanına yapacağız. Bak bak. Bak şimdi bak.
Oradaki su hala duruyor. <laughs> Atlasana.
Evet. Şimdi
Aa, bakın bedrock. <laughs> Neyi düşürdüğünü gördün mü?
beni ilgilendirmez.
Tüh. Slap. Slap gücü. Lav dökülmesin he. <laughs> Lav dökülürse öldürürüm seni.
Dökülmez.
<laughs> Bence dökülecekti.
Tamam, kaç tane oldu üzerinde toprak? Birkaç tanecik.
Ama buraya yapalım işte.
Hayır Orhan, bırak.
Hem düz alan.
Buraya yapamayız. Allah aşağı düşüyormuş ha. Ben de şey diyorum. Ne oluyor? Ya tamam ya, sıkıntı yok.
Ondan sonra seni şöyle <laughs> aşağı atalım. <laughs> Ay.
İyi ki keep inventory var ya.
Evet. Şimdi
Burayı kırma.
burayı kırmayacağım zaten.
Kendime yatak bile yapamadım.
Şimdi
Burayı şey mi yapacaksın?
buranın çimlenmesi lazım Orhan.
Ha bak bir tane nesi çimlendi bile. <laughs>
Böyle adaların altına altına böyle böyle yaparsın Orhan.
Tamam. Hem ben saman bekliyorum.
Tamam anladık o. Tamam beklediğini de anladık.
Dur dakika, üzerimde kemik tozu var ya.
He.
Git şu karşı adaya.
Ay ben niye buraları toprakla kapatıyorum ki? Toprak lazım o yüzden.
<laughs> Ben de Cobblestone Generator'dakini sandım. Breaker.
Şuraya koydum.
Daha doğru dürüst ev bile yapamadım kendime.
Aha bak bu yerleri falan full taş. Taş. Arkadaşlar biz hemen game mode'a geçip hallediyoruz. <laughs> Hemen kıralım.
Lan.
Ha, nereden bilebilirim Orhan?
Lan.
Hemen şuradan lav alalım.
Manyak. Cobblestone Generator'ı bozdu.
Tamam geri düzelttim canım. Allah Allah.
Ha bir de şimdi karşı adaya gideyim.
Şey videoyu başlatsana.
Video zaten başladı.
Hayır, durdurdum ki. Ha arkadaşlar ben de video
Hangisiydi?
şu.
Pap.
Ay pardon pancarmış.
Yav.
<laughs> Ay. Çok komiyim değil mi Orhan?
<laughs>
<laughs> Merak etme ya, bundan düşer zaten, üzerinde toprak vardı sen. Hadi aşağı atla. <laughs> Gel bir gel.
Lan bir şurada kaldı. Şuradan birazcık daha toprak topla. Tamam yeter. Şimdi aşağıya atla bombalama.
Evet şu arkadaşlar birisini aşağı attık.
Bombalamam. Zaten direktmen bir saniyede buraya ışınlanıyoruz. Toprak. Ele.
Patates.
Pancar. Havuç. Lan bir kemik tozu. Heh, kemik tozu çıktı be sonunda.
Birazcık daha ele. Belki güzel şeyler.
Oo, bayağı güzel şeyler çıkıyor.
Buğday da çıksaydı.
Oha. Buğday çıksın bir de. Birazcık daha.
Ha, kum adasına gitsene.
Üzgünüm abi, bu videoyu bitirmem gerek.
Neden? Çok uzun oldu.
Çünkü aynen. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde kum adasına gideriz belki.
Evet arkadaşlar, onu çok pis sinirlendirebilirim. Hey, herhalde şu pancar ya. <laughs> Ha, o buğdaymış. Kim bilebilirdi? Aman dikkat et de aşağı düşmez.
Dur şuraları falan kapatayım.
Ha, sileple kapatsaydın.
Boş ver silefi.
Silep nedir ya? <laughs> Allah Allah. Tamam Orhan, topla ya şimdi.
İnşallah düşmez. Oh, ilk şeyimizi aldık. Bir sonraki bölümde şu koyun falan şeyini yaparız. Sonra da yatak yaparız. Ama demir gerek. <laughs> Tek sorun o.
Tamam ya. Yo, demir sorun mu? Demir ne biçim sorun?
Arkadaşlar video öncesi biz buradan balık tutarız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Ve bye bye.